Hepinize tekrardan arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bugün arkadaşlar bugün e, şey bugün şarkımız geliyor. E, şarkımız gelecek bugün. Çok güzel bir şarkı yani. Onu da dinlemeyi unutmayın. Şimdi <clears throat> YouTube girelim ilk önce. Biliyorsunuz ki dün akşam yayın yapmıştım. Bu akşam da yapacağım ama YouTube'a atmayacağım. O ben kaydetmiş şey almıştım. Şimdi arkadaşlar, bakın. Bu hesabıma şey gelecek. E, oyun gelecek, şarkı gelecek. Arkadaşlar hadi abone olun. Hadi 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 hadi. on abone olalım. İkinci şarkımız da gelecek. Ama bugün şarkı muhtemelen çekeceğiz. Bunu çektiğini görürsünüz arkadaşlar. Şimdi canım arkadaşlar, canım. Arkadaşlar şimdi bekleyin. Bir şey daha söyleyeceğim. Rahmi Agar'a abone olmayı unutmayın. Onunki de yüz yirmi altı abonesi var. Onu da abone olun. Söylüyorum arkadaşlar. Bakın. Bakın buraya basıyorsunuz. Ay, görüyorsunuz değil mi? Bak, burada abone ol butonu var. Siz abone olun. Burada da açın bunu da. Burada da var. Buraya da böyle Rahmi yazın çıkıyor. En başta fotoğrafı böyle. Böyle video çekiyor. Çok güzel videoları. Şöyle Agario çekelim. Şimdi arkadaşlar e, dediğim gibi arkadaşlar abone olun, like atın ve bugün şeyimiz gelecek. Bugün e, şarkımız gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın. Hadi bana bye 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 bye. Deyin bakalım bana bye bye. Bye bye.